Şimdi Kerem bize motorlarını tanıtacak değil mi Kerem?
Bu, bu motor, bu motor, bu motor, bu, bu motor, bu da Pepee.
Evet. Bu Pepe'nin motoru mu?
Hı hı.
Peki bu motorun rengi ne?
Şöyle.
Bu motorun rengi ne?
Bunun. Mavi.
Aferin.
Bunun.
Bu motorun rengi ne?
Kırmızı. Bunun.
Evet. Peki bu sürücünün sürücünün rengi ne? Şöyle yapalım. He.
Kırmızı.
Şu ne?
Kırmızı.
Şu ne? Ne renk? Gri renk.
Gri.
Aferin oğluma benim.
Mavi.
Evet. Bak burada egzozu var.
Şöyle. Kırmızı.
Egzozu var. Ondan sonra burada dişlileri var.
Orada basıyor ve duman çıkıyor.
Evet. Tekeri var. Duman çıkıyor. Şimdi bunları böyle alalım. Şöyle alalım.
Tepe ve ışık, ışık yanıyor.
Şöyle alalım. Baksana Kerem. Çok güzel motor. Kendi kendine gidiyor.
Dur.
Evet. Bu ne Kerem? Çok çok güçlü bir motor o da ya. Bu ne babacığım? Bu da Pepe'nin motoru değil mi Kerem? Evet, çok çok gidiyor babacığım. Çok hızlı gidiyor. Bu da altından böyle açılıyor.
Bak gitmiyor, görüyor musun?
Evet, çünkü şeyinde ne var? Şu sırtında böyle şurada bir tane mandalı var. Onu çıkarmamız lazım. Bak ışıkları yanıyor. Oo, bak. Bak ışıkları yanıyor ne güzel. Gördün mü? Bak. Böyle dönüyor Kerem. Arkasında yeşil ışık yanıyor. Ön tarafında da ışıklar yanıyor.
Burada bir ışık yanıyor.
Evet. Beğendin mi bu motoru da?
Hı hı.
Şimdi diğer motorlarımızı tek tek gösterelim, olur mu? Şimdi tek tek Kerem motorları. Bu Kerem'in sarı motoru. Kerem beni gezdirecek misin bununla? Böyle arkana oturabilir. Aa bak burada da şey varmış.
Ay.
Şu kısmında. Ha, bunu koyuyorsun böyle. Ayakta duruyor böyle. Vay çok iyiymiş Kerem. Bu kimin? Bu sarı. Bu ne? Bu mavi. Değil mi Kerem? Değil mi oğlum? Bak bunu da koydum böyle.
Baba, motoru yönetecektim.
Ha babacığım söyle.
Bayıldım, düştüm.
<laughs> Düştün mü? E çok neden bayıldın düştün ya Kerem? Ha? Yoruldun mu motor kullanırken? Evet Kerem motorları park etti. Vay. Çok iyi Kerem.
Oh. Gidiyoruz.
<laughs> Çok iyi Kerem.
Tutundum.
Tutundun mu?
Tamam bakalım.
Buraya bin bakalım.
Tamam.
Gidiyoruz.
Peki beni sarı motorla gezdirebilir misin? Ama ben arkana otururum.
Hı?
Ben arkana otururum, olur mu?
Dur.
He?
Ah, burada şey de var. Oraya oturabilirsin.
Bak buraya arkana otururum. Sen de bunu böyle kullanırsın.
Buraya oturabilirsin bak.
Tamam.
Buraya otur gidelim seninle.
Ah, tamam anlaştık.
Gezinelim. Ah, bu şimdi de.
Anlaştık oğlum peki. <laughs> Şimdi diğer motoru gösterelim, olur mu Kerem? Bu da Kerem'in polis motoru. Vay Kerem.
Işığı da var burada.
Evet bak burada polis polis var. Polis motoru kullanıyor. Arkasında ışığı var. Değil mi? Bak bu çıkabiliyor. Böyle tutunabiliyor. Bak buradan böyle oturtturabiliyorsun. Ama direksiyona istersen direksiyona oturtalım onu.
Buradan çıkıyor.
Böyle bir gösterelim. Bak direksiyona böyle. Bak buradan böyle bağlanıyor.
Böyle çıkıyor baba, böyle çıkıyor.
Evet öyle de çıkabilir. Böyle Kerem. Şöyle. Mükemmel. Evet şöyle çevirelim, gösterelim polisi. Evet.
Gözlük de var.
Çok güzel değil mi?
Burada şapka var.
Böyle motorumuzun
Burada da şapka var. Burada da şapka var.
şöyle tam gösterelim. Evet.
Kaç tane şapka giymiş polis?
Evet baba bak şimdi bu çok ama çok güzel bir motor değil mi Kerem bu da?
Hı hı.
Polis ara polis motoru.
Burada ışıkları var. Burada da lambalar var.
Evet. Lambalar yanıyor. Değil mi babacığım? Ama bu da çok güzel. Çok güzel bir motor. Hem de büyük.
Burada B harfi var. B harfi var.
Hem de
Burada
Evet. Hem de büyük Kerem. Vay. Peki sen bu üç motordan ve ufaklardan hangisini daha çok sevdin? Düşün bakalım.
bu, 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 bu.
Hepsini sevdin o zaman, doğru mu?
Aha.
Tamam bakalım.
Çok seviyordum.
Süper Kerem.
Bu çok hızlıydı. Bu ya, bu ya.
Peki hangisi daha hızlı gider bunların? Ha?
Bu.
Hangisi? Bir daha göster.
Bu.
Evet. Doğru söylüyorsun ama hızlı gitmemeliyiz. Çünkü polisler bize kızar. Peki sana bir şey daha sorabilir miyim?
Bu mu? Bu mu çıkar?
Tabii o da polis. Bak polis amca motorun üstünde bekliyor. Peki bir şey soracağım sana. Babacığım, yeşil ışıkta ne yaparız?
Dur. Dur.
Yeşil ışıkta ne yaparız? Kırmızıda ne yaparız?
Bu mu? Çok hızlı gidiyor. Hayır, çok hızlı gitmeyin.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Sen benim soruma cevap vermedin. Kırmızı ışıkta dururduk. Karıştırmış olabilir misin? Yeşil ışıkta ne yaparız?
Evet. Yeşil ışıkta geçeriz.
Sarıda ne yaparız?
Dururuz.
Sarıda hazırlanırız.
<laughs>
Karıştırdın galiba gene.
Kırmızıda geçeriz.
Kırmızıda mı geçersin?
<laughs>
Yeşilde mi? <laughs> Yaramaz seni. Çok iyi.
Şurada kırmızıda duruyoruz.
Hı. Sarıda ne yaparız? Hı?
Duruyoruz.
Sarıda hazırlanırız. Yeşilde geçeriz.
Bak durmuş, gördün mü?
Evet. Peki bir şey söyleyeceğim şimdi.
Burada da
Peki. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz de Kerem.
biz şöyle ana ana ana
<laughs>
Görüşürüz.
Tamam hadi bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.